Şimdi elimde böyle bir parçam var. Hemen bu parçamızı da çizmeye başlayalım. En önce şuradaki daireleri çizmekle başlayacağım işe. Şurasının yüksekliği verilmemiş. Buradaki dairemin merkezinden buradaki dairemin merkezine yükseklik yüz milimetre. Bunu şimdiden ben size söyleyeyim. Şimdi geliyorum. Buradaki dairemin yarıçapı otuz. Büyük dairemin de yarıçapı kırk milimetreymiş. Yani altmışa seksen iki tane daire oluşturacağız. Ön düzlemde bir çizim başlatıp şuradan çizmeye başlıyorum. Yukarıda da dairelerim varmış. iki tane. Ortalarına da bir çizgi çekelim. Sonradan budayacağız onları. Okey. Merkezlerimin arası yüz milimetre olduğunu söylemiştik. Dairelerimin ölçüsünün birinin seksen, birinin altmış olduğunu söyledik. Şurada yarı çapları verilmiş. Şuranın da et kalınlığı on milimetre olduğu için buradaki dairemi seksen milimetre girdim. Yukarısı da otuza yirmiymiş. Hemen otuz milimetre. Bunu da yirmi milimetre olarak ayarlıyorum. Şuralara da yanlış oldu. Kontrol Z ile geri aldım. Şuralarımı da dik yapıyorum. Şimdi objeleri buda komutumla buralarımı budadım. Aynı şekilde burası da. Sonra geliyorum buradan buraya bir çizgi. Buradan buraya bir çizgi. Sonra buraları teğet yapıyorum. Unsurlarımdan ekstrüzyon ile katı oluştur komutuma giriyorum. Şuradaki kalınlığımı oluşturacağım. Şuradan itibaren altmış milimetre. Yeniden çizimime tıklayıp unsurlardan katı oluşturuyorum. Şuramın kalınlığı otuz milimetreymiş. Yine çizimimi seçip katı oluşturuyorum. En son olarak da buramın kalınlığı on milimetreymiş. Burayı oluşturmuş olduk. Şimdi şu yandaki yerlerimizi oluşturalım. Onun için hemen aşağıda bir çizim başlatıyorum ve dik bakıyorum. Şuradan hiza olacak şekilde bir dikdörtgen, bir de daire çiziyorum. Hemen ölçülerini verelim. Şurası yirmi beş milimetre olsun ki katıladığımız zaman orada içeride kalsın biraz ki silindirimin yüzeyine tam olarak içeriye doğru girmiş olsun. Şimdi burası kırk milimetre çapım. Buradan burası on milimetreymiş.
Şuradan şurası da altmış milimetre olarak bana veriliyor. Onu da şuradan görebiliyoruz. Objeleri buda komutumla hepsini buradan buluyorum. Ortada da bir dairem varmış. Onun da çapı on altı milimetreymiş. Hemen on altı milimetremi de oraya giriyorum ve şuradaki noktalarımı da çakışık yaptığım zaman çizimim tam tanımlı. Unsurlarımdan katı oluşturuyorum. Katımın boyu da on milimetre olacakmış. on milimetre olarak ters yöne okey dedim. Şimdi bunu diğer tarafa aynalayalım. Sağ düzleme tıkladım. Aynalama komutuma tıkladım. Aynalanacak unsur olarak bunu seçtim ve okey dedim. Son olarak şuradaki federim kaldı. Onun için de en önce sağ düzlemimde bir çizim başlatıp buradaki yayımı seçiyorum ve objeleri dönüştür diyorum. Merkez çizgimi ortaya çıkartıyorum. Burada da aynı şekilde aynı işlemi yapıp buradaki çizgilerimi birleştiriyorum. Unsurlarımdan feder komutuma tıklayıp yönümü ters çeviriyorum. Kalınlığımız da on milimetreymiş. OK dediğim zaman orada da feder oluşturmuş oluyoruz. Bir de renk verelim bitirmeden. Bu videomuzda da örnek bir parçamızı çizmiş olduk. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.